Yapma. Yapma.
Ah.
Ya şaka yapıyorsun ya. Ucundan anladın bu mu?
Nasıl? Daha yeni başladık. Başka türlü olmuyor ama.
Ama ya ucundan anladın bu mu?
Ya abi başka türlü başlamıyorsunuz ki yani. İzin vermiyorsunuz.
Ama hayır yani. Ya saç ama ya.
Başka türlü izin vermiyorsunuz.
Bak ben ense istemiyorum dedim işte. Biraz
Ense yapmadım ki, ucundan aldım ya.
Ucundan dediğin o mu ya?
O başlangıç içindi. Ya daha çok keseceğim ben.
Niye o zaman yani? niye böyle yapıyorsun ki?
O daha başlangıç. Bu daha başlangıç, alış diye yaptım.
Diyecek bir şey yok ki, yaptın yani.
Neyse o zaman başlayayım kesime. Al.
Kes tamam mı erkek? Kazı bence, kazı. Vallahi kazı.
Tamam kazıyım, ver kazıyorum o zaman. Ya lütfen yani bir gerginlik yaratma ya. Bir gerginlik de yaratma arkadaş ya.
Zaten yok, zaten bak hak tamam yok yani. yok,
Ya niye gerginlik yaratıyorsun ki? Ucundan bir parça aldım yani.
Ne ucundan aldın? Sen yapma kurban olayım ya.
Yok sen bilmiyorsun, yok karşıya gideyim falan.
Ama gördüm ben
Oluyor mu böyle şeyler yani? Yok kesimini beğenmiyorum falan.
Kestiğin saçı gördüm.
Ne demek? İnsanın var ya daha çok kazıyası geliyor ya.
Kazıdın zaten, önündeyim.
Nerede kazıdın?
Allah'ım yarabbim. Enseye falan istemiyorum sakın, makine falan vurma.
tamam, enseye falan vurmayacağım, tamam, makinam yok zaten. Ama keyfimizi kaçırdın yani.
Kaçırdım ama ya vallahi.
Ne güzel eğleniyorduk şurada. Yani bütün hafta ne güzel eğlendik.
Ya niye
Yani bana güvense bak hepsini de beğendin. Bak gene beğeneceksin lütfen ya.
İnşallah ya. Vallahi doğru söylüyorsun da hiç bilmiyorum. ben gördüm,
Lütfen yani. Bak hepsi, herkes başladı bak lütfen. Bak bunu söyleme ama.
Ama beğenmedim. Beğendiğimi söylüyorum.
Ya Allah aşkına ya. Ne bu nasıl laf denir mi ya beğenmedim falan ya. Aşk olsun ya. Tamam lütfen başlayabilir miyim artık? Bak herkes başladı, süre geçti. Aa.
Kazacağım demedi mi?
Ama Kazacağım dedi, kazımadı da.
kazımadı.
Kızın saçını haberi yok, tak diye kesti, önüne attı saçı.
Olsun, ben kabullenmiyorum, kazımasını istiyorum.
Ay olsun, benim saçıma şahsen biri öyle bir şey yapsa ben orayı yıkarım yani.
Yok hani Ferit dediğini yapardı hani yapmadı.
Bir şey söyleyeceğim, senin saçın normalde diyorsun.
Çok mu alıyorsun?
Hayır, katlarından alıyorum şu anda.
Bakabilir miyim?
Katların uçlarında Hicrancığım.
Ben bakabilir miyim? Bir saniye.
Bak.
Yere bakacağım.
Al.
Şu an bizim model var ya. Model şu an ne modda biliyor musun? Eğer ağzımı açarsam İsmail beni mahvedecek. Şu an elin altındayım modunda olduğu için çok sesini çıkartamıyor.
O zaman bu kadar kes.
Varsa bak bana blöf yapma. Kes dersin, vururum makası, bir daha geri dönüşü olmaz.
Kat kesme ya, düz kes ha.
Azıcık bombe vereyim oraya. Güzel düşün.
Bombeyi sevmiyorum ya.
Bak bu kadar kes, tamam mı?
Ne kadar? Ya benim dediğimi diyorsun zaten.
Sen bunu demiyorsun.
Sonra yine ben bekle.
Sen onu demiyorsun.
Aynayı tut. Son kez çabuk çabuk çabuk.
Modellerimiz kesim olunca aynayı elinden bırakmıyor bu sefer tabii. Öteki zamanlarda, başka zamanda çok fazla bakmıyordunuz. Şimdi herkesin elinde ayna devamlı bakıyor ama aynaları alma zamanı geldi.
Çok şükür.
Ciddi misiniz?
Ver canım. Ver ver.
Yok gerçekten alma.
Aynaları alıyoruz. Alıyor muyuz Özge Hanım? Şimdi geldik fasulye faydalı.
Ya yapma.
Ver ver ver. Korkma, kasap yok. Onlar kasap.
İlk defa bu kadar hızlı kuaförlerimiz aynaları kapıp çekmecelere koyuyorlar. Yani bu kadar hızlı olabilir ancak. Herkes kaptı aynaları koydu.
Şey, ayağa kalkar mısın? Ece, ayağa kalk. Ayakta keseceğim kız, daha dur.
Bak bu kadar kes, tamam mı?
Ya pazarlık yapma, ben sana...
Pazarlık yapalım.
Düz dur, hayır pazarlık yok.
Pazarlık var.
Sana inandığım şey. Bak bu boyayı kim yaptı? Ben yaptım.
Bütün boyayı keseceksin.
İşte güzelim boyayı ben de kesmek istemem ama bizden bir kesim istiyorlar. Ben bu saçın normaldeki salondaki hakkı bu.
Tamam.
Tam püskül.
Bu kadar kes.
Ama işte bu kadar göze gelmez kırık aldı derler.
Ne?
Küt saç biraz daha böyle omuzlarında yakışmaz mı?
Bu kız küt kullanamaz çünkü saçı kabarık.
Böyle yaz geliyor ya, böyle köpükle bigoyla falan böyle güzel kullanabilir.
Burada kesersen saç kabarık daha da çıkar havaya.
Neye ikna edebildin?
Omuzlarda düz kesim, yanlara da kat vereceğim.
Ama vazgeçtim, geri alıyorum şimdi, çok kesersin falan.
He, ben sözünü geri alıyorum. Bugün R'yi o yapıyor. Bugün çok üstüne gitmiyorum ya, ondan herhalde. Ya da biraz sessiz duruyorum herhalde.
Dün çok üzüldüm.
Huyuna gidiyormuş gibi.
Peki merak ettim, şu an fön çektin, şimdi ıslatıyorsun, neden?
He, elektrikleniyor saçı. Tarak vurursam elektriklenir. Normalde salonda olsa fön suyu var.
Az ıslat.
Fön suyu yapılır da burada suyumuz var. Suyla yapıyorum.
Bu kadar kes.
Blöf yapma. Vururum makası oradan görürsün. Boşuna blöf yapma lütfen. Düz dur.
Artık sonucunu bekleyeceksin.
Aynen.
Ececiğim, aynaları da aldık.
Tam düz, hiç bozma.
Uçlarından mı kesiyorsun?
Uçlarından kesen sensin baksana. Hala ucundan alıyorsun. Şu an beklenti en çok onda yüksekse hakkını versin.
Çok o çok.
Değil, omuzu burası değil mi?
Çok hissettim.
Hayır, omuzun bura.
Vallahi hissettim. Önce yeme başımı yeme.
Allah aşkına. Yani sabahtan beri saç kesiyorum ya.
Ramazan Bey sabahtan beri saç kesmiyorsunuz. Sabahtan beri piktaş yapıyorsunuz.
Form veriyorum hayatım. Form vererek değişim yapıyorum.
Kesim yapıyorum deyip bizi kandırma. Yani modelini kandırabilirsin de bizi kandıramazsın.
Döner misiniz bana?
Biz gerçek bir kesim görelim lütfen. Bak İsmail bile kesim yapmaya çalışıyor.
Ne tarafa ayırıyorsunuz? Genelde bu tarafa mı?
Makas tutmayı biliyor muydun kız sen?
Omuz diye konuşsanız, konuştuysanız
Biliyorum.
Aa, makas tutuyor İsmail'e bak.
omuz bu. Oynatma.
Kesiyor mu şu an?
Oynatma, evet.
Oynatma.
Şu an kesiyor ya.
Evet, oynatma.
1, 2.
Kesti vallahi gitti.
Ya hepsi mi gitti? Çok mu gitti?
Hareket etme.
O şey.
Aa, katliam. Katliam.
Biraz sırtını kameraya çevirsene.
Katliam.
Dur dur. Kalanını orada kameraya doğru yapsın.
Katliam, katliam.
Ne konuştuysanız onu yaptı. Bak ben söyleyeyim sana.
Evet. Hiç bozma.
Gitti.
Tam hayır. Gitti gitti gitti. Adile Naşit gibi. Hiç bozma. Bak. Durmuyor ki.
Çok gitti.
Bak kafan yamuk, ben de yamuk görüyorum.
Durmazsan yamuk olacak.
Evet.
Çok güzel kesti. Tam bir de
Hiçbir şey kalmadı.
İyi oldu. Çok iyi oldu.
Çok güzel kesti.
Yani düz dur. Korkma, hala omuzunda ama yamuk kestik. Dur ki.
Yamuk mu kestin? Öncüye bak.
Ya görüyor musun ne kadar kestiler?
Sözümü geri aldım.
Ben buranı görmüyor musun?
oldu?
Kesmişiz bak.
Ne oldu?
Hepsi orada.
Omuz diye konuştunuz mu?
Evet. Bak dön. Buranı bura nere?
Pazarlık etmeye çalıştım ama sonra...
Ama kabul ettiğin şey yaptı. Bak kızma çocuğa şimdi.
Özür dilerim.
Saçımı yoldu.
Hiç carlama. Bugün hiç carlama.
Korkudan zaten ağzımı açamıyorum ki şu anda.
Ne oldu Deniz?
Bilmiyorum Özge Hanım.
Niye ağlıyorsun? Bir şey söyleyeceğim. Zaten sorunluydu saçlarım diyorsun.
Çok sorunluydu ama yani ne kadar da olsa topluyorum yani bilmiyorum hiç.
Gene toplayacaksın.
Nerede toplayacağım?
Yani daha fazla kesmem gerekirdi ya normalde.
Elime attım.
Tamam, söylediğimden biraz fazla aldım ama.
Biraz mı fazla aldın Allah aşkına?
Biraz asıl söylediğimden az aldım. Yani asıl söylediğimde şeyden alacaktım. Sen söyle adını.
Kat kesiyor musun? Kat istemiyorum sakın.
Kat kesmiyorum, düz kesiyorum. Enseden alacaktım ya. Unuttun mu? Aslında enseyi kazıyacaktım.
Yok istemiyorum, evet.
Kazımadım yani. Ramazan Bey, sizin kesim bitti mi? O piktaş yaptı zaten. Orası sadece piktaş yaptı.
Oo.
Kesim yok.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap, makyajı da. Kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.